Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynuyoruz. Sadık yanında, merhaba Sadık.
Merhabalar arkadaşlar, ben Sadık. Kerem'le birlikte online kafa topu oynayacağız şimdi. Şu anda Kerem oynuyor, bir dahaki maç ben oynayacağım.
Veya son anda bir değişiklik yapıp şey de yapabiliriz arkadaşlar. Maçın 50 saniyesi ben, diğer 50 saniyesi Sadık. Maç 90 saniyesi 45. saniyede Sadık'a veriyorum arkadaşlar. Ribery yesin seni biberi.
Evet, burada da Kerem abi bizi buradan tebrik ediyoruz laf sokma yarışmasından. Ama böyle de Ribery gol atar.
Gönlünde yer yoksa güzelim, ben ayakta da giderim. Öyle işte arkadaşlar, sizde hayat nasıl gidiyor? Bizde yarın okullar açılacak. Ondan sonra ya hafta yeni videolar çekebiliriz.
90 tatilde her gün video gelebilir.
Evet ama ben büyük ihtimal köye gideceğim. Sadık da aynı köylü olduğumuz için.
Belki ben de gelebilirim.
Evet, Sadık bizim evime gelebilir.
Veya o bizim eve gelebilir.
Evet. Yani birbirimize gelip video çekebiliriz. PlayStation 4 falan alırsa Sadık veya ben oyunlar oynayabiliriz.
PlayStation 3 var bizde.
Evet, ben de PlayStation 3. Sadık'ta bilgisayar var. Ben de bilgisayarla birlikte PlayStation 3 var. Bu arada Ribery'nin
Bilgisayar oyunda hangi oyunlar var biliyor musunuz arkadaşlar? GTA 5 var. Sonra Payday var. FIFA 16 var. Başka sende neler vardı?
benim bilgisayarımda olanlar mı, senin bilgisayarında olanlar mı?
Senin şimdi.
He, benimkisi GTA 5, FIFA 16, Steam'den Payday. Ondan sonra şey var. Payday, Rocket League, Counter Strike Global Offensive, Counter Strike, Dust serisi falan hepsi var. Ne yani her neyse arkadaşlar. Şimdi Sadık oynuyor. Ondan sonra hangi oyunlar var? Ben bir düşüneyim arkadaşlar.
Şöyle bir özel güç seçiyorum. Belki bunları kullanmam. Çünkü bu yapay zeka galiba ya da yeni başlamış.
Ben seçeyim arkadaşlar. Benim oyunlarım neydi?
Arkadaşlar proyum ya. Ya dur, pro dedikten sonra Ama yapay zeka olduğu nereden belli? Bu online kafa topu aslında çok kolay bir oyun.
Bir o kadar da sıkıcı. Hiç kolay para kazanılmıyor. Buradan webtekno'ya mesaj yollanır. Mesajı
Subliminal mesaj yollanır. Ve 6-2 durum ya. Abi yapay zekaları hiç sevmiyorum var ya. Çok kolay var ya.
yalnız yapay zeka da olmayabilir.
Ama bunların oyuncusu çok fena. Çok kolay değil bunların oyuncusu. Şuna bak, 8-2. Benim hayatımda en çok gol attığım gol 30 30 32.
3'e 30 33'e 32 yenmişti Sadık.
Abi bu var o tabii o online'dı. Kerem'le birlikte maç yaptık.
Evet.
Ama bir keresinde Kerem beni yendi. O da nasıldı bilmiyorum. Dakika zaten 18. Bu atsa da bir şey olmaz zaten. Özel güç kullanmama bile gerek yok ya. Bu arada bizim ismimizi kayıt yaparak bizimle oynayabilirsiniz. Her gün açığız yani. Bir tek sınav haftalarında gerekli değil.
Ben her gün açık değilim arkadaşlar. Cumartesi, pazar benle de oyun oynayabilirsiniz. Herhangi bir yorum FIFA 16, mobil için FIFA 15 falan dediğinizde her şey yapabilirim arkadaşlar. Bizden bugünlük bu kadar. Hepinize elveda vakti geldi. Hepinize elveda dostlarım.